Evet, herkese iyi günler. Bugün günlerden on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Cuma iddaa bülteniyle karşınızdayız. Dün onda on video içinde tahmin yaparak güzel bir gün geçirdik. Vermiş olduğum üç kuponu da tuttu. Oranlar biraz farklı gelebilir. Artık siz ona göre kendiniz ayarlayın. Oran sormayın abi. Siz kendinize göre ayarlayın yani, anladın mı? Ee, ben olan oranı veriyorum. Ee, ben ilk maçta başlayayım. İlk maç Wehen e, Karlsruher maçı. Şimdi Wehen'i bu seneki iki maçını da hem Magdeburg maçını hem de Hertha Berlin maçını doksan dakika izledim. Geçen sene e, Arminia Bielefeld içeride dört sıfır galiba erken bir gol bulmuştu o maçta. üç beşte, üçüncü beşinci altıncı dakikada erken bir gol. Daha sonra galiba orada da Bielefeld öne geçmişti. Kırmızı kart mı görmüştü? Aklımda öyle kırmızı kart yoktu herhalde ya. Hayır yok, kırmızı yok. Bielefeld öne geçmişti ama daha sonra Wehen iki bir ile kazanıp e, Bundesliga ikiye çıktı. Bu seneki maçlarına baktım. Özellikle son Hertha Berlin maçına bu takımın top oynamak gibi bir niyeti yok bu sene. Yani Bundesliga ikiyi kesinlikle hak etmeyen, Bundesliga'ya çıkma ihtimali olmayan, oyunun tamamen kirli yönünü ortaya koyan, futbol adına hiçbir şekilde e, bir mücadeleye girmeyen, tamamıyla savunmaya yönelik e, korkak bir teknik direktörü var. Oyun yapısı tamamıyla oyunu soğutmak. E, bak çok maç alt biter bu sene. Özellikle deplasmanda öyle e, iyi maçları, Hamburglar, Schalke'ler, Hannover'ler, e, o maçların hepsini şey oynayın. Sen söyle adını. E, iki buçuk gol, üç buçuk gol altı ben çünkü oyunu çok soğutuyor. Şimdi diğer tarafta da Hertha Berlin. Tabii Hertha Berlin içinde çıkacak diye bir söylentiler var sezon başında ama öyle bir pozisyon içinde ki Hertha Berlin'in çıkamaz abi. Hertha Berlin'in kadro yapısı çıkmaya e, elverişli değil. Oynadığı oyun da elverişli değil. Bir defa e, kadroda teknik direktör e, Pal Dardai üç tane oğlu var abi. <laughs> Ya geçen bir ara maçın içinciye kaçıncı dakikada girmiş öbürü? Dur bakayım. Nerede? altmış, bir ara altmış dokuzuncu dakikadan sonra her top Dardai'lere geldi. Evet, pası Dardai yaptı, öbür Dardai'ye verdi, öbür Dardai'yi de aldı. İnanır mısın diğer Dardai'ye verdi. Öbür Dardai boş durur mu? Bir Dardai, bir Dardai'ye gel beraber Dardai dükkanı açalım demiş. Üç tane Dardai. Bir de kenarda babası oldu mu sana dört. Abi ben olsam Analarını sokarım oyuna. Lisans çıkarırım. Kaleye de analarını alırım. Kalede anneleri, orta sahada öbür dardayı, forvette öbür dardayı, baba da teknik direktör. Tamam baba olmuş, Ertebelli'yi esir almışlar. Ya böyle üç tane evladın da bir takım <laughs> olmaz ya. Ayıp ya. Şimdi Serdal Akkuş'u böyle Çınar. Diyelim ki ben erken evlendim. Şu an işte kırk üç yaşındayım işte. Bu da kırk yedi yaşında. Benim beş sene sonra bunun yaşına geldiğimde üç tane oğlum futbolcu, ben teknik direktörüm. Ya ben aynı takımda oynatmam ya. Ben kendi oğlumu kendi oynadığım takım almam. Vallahi almam. Ya rahat edemezsin abi. Niye rahat edemezsin biliyor musun? Bir, oğlunu kestiğin zaman çocuğun futbol hayatını bitirirsin. Yarın bir gün herhangi bir yere transfer olduğunda hoca der ki lan öz babası oynatmamış ben mi oynatacağım der. Allah çarpsın. Yedek kaldığında gidip hocanın kapısını hafta içi antrenmanda tak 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 ey günler, tak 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 ey günler. Ben niye yedek kaldım dediğinde git babana sor derler. <laughs> Darday darday döner geri gidersin. O yüzden yani ben kendi çocuğumu kendi takımıma oynatmam. Derim oğlum git. Tamam benim genimi aldın. Ben seni bu yaşına kadar yetiştirdim, artık git başka teknik direktörler oynatsın seni. Ya bir takımda üç tane dardayı ne demek ya? Ya çok itici geldi bana. Vallahi çok itici geldi ya. Ya bir ya dakika yetmiş takımın yüzde otuz üç dardayı. Hocayı da koy on iki, on bir oyuncu kaleciyle bir de hoca on iki. üçe böl yüzde otuz üç. Takımın yüzde otuz üçü Dardai. Macaristan. Değil mi? Bunlar Macar mıydı bu Dardailer? Nere lan bu? Vallahi Macaristan. Ya yapmayın abi. O yüzden işte ona rağmen ya bir pozisyonlar verdi Wehen. Ya Wehen bir pozisyonlar veriyor. Wehen mı denir? Wehen bir pozisyonlar veriyor. Aklını yersin. Ya dakika yetmiş beş seksen. Aa, atacak ya. Şimdi atacak. Golü de gör. Dünya rezaleti. Ya vurdu böyle ayağına ayağına çarptı. Kaleci kapattığı yerden yedi. O yüzden Karlsruher kazanır bu maçı. Ya Wehen'de bir şey yok. Ben Karlsruher'in kazanacağını düşünüyorum. Özellikle Hamburg maçını iki iki bitirdiklerinde çok tempolu gördüm. Çok da beğendim. E, ben kazanır diyorum. E, kapansınlar bakayım ne kadar kapanacaklar. Bu lig öyle kapanmayı falan kurtaracak bir lig değil. Hemen geldik Kopenhag maçına. Yani burada bilmiyorum da yani ne var abi? Hafta içi Kopenhag'ın bir daha ne, ne var abi? Salı günü maçı var Kopenhag'ın. He. Oo. Hmm. Ha. Ben olsam iptal ederdim abi. Ben olsam bu hafta Danimarka'da Kopenhag'ın maçını ileri bir tarihe alırdım. Önemli maç abi. Bu maçı kazandı Şampiyonlar Ligi, yani iki maçı da bu turu geçtiğinde Şampiyonlar Ligi grup aşamasına kalıyorsun ya. Bu o yüzden Bugün Kopenhag'ın ya böyle bir maçta Allah'ını seviyorsan ne adı bunun ya? Hibi ne? Hibi Do Hibi Dovre. Ya Hibi Dovre mi? Hibi Dovre demeyecek halim var. Eğer akli melikileri yerinde olan bir hocam ya Allah Muhammed için daha ligin dördüncü hafta zaten bütün maçlarını kazanmışsın. Her türlü zaten grubu lider bitireceksin. Her türlü zaten ilk altı e, playoff'lara kalıyor. O yüzden yani burada Kopenhag'ın herhangi bir ilk on birinden bir adam oynarsa ya günah günah. Vallahi günah. Ya taraftar oynattırmaz ya. Müsaade etmez. Yani ilk on birde kim var mesela sallıyorum. Hemen bakalım abi Kopenhag'ın. Mesela Odense maçında ilk on birde kim? Achouri oynamış. İşte mesela ne Krem oynamış. Kremson oynamış. Kalede Grabar oynamış. Defansta Vaur oynamış falan. Ya bir oynarsa futbola ihanet olur. Ya yedek oyuncuya da ihanet olur biliyor musun? Yedek oyuncu da ama bunu o da yani yedek oynayan adamı da kaybedersin. Yedek oyuncu kenarda formayı bekleyen oyuncudur. Yani yedek oyuncu şunu bekler. Der ki bir kupa maçı olsa da yedek kadro çıkalım da kendimizi ispat edelim. Sonra süremiz artsın. İşte on dakika oynuyordur ama öyle bir kupa maçı oynar ki süreyi yirmi beş dakikaya çeker. Ya der ki mesela öyle bir maç olsun ki işte yedekler oynasın, biz kendimizi gösterelim, hiç olmazsa süremizi biraz daha uzatalım. Öyle öyle belki ilerleyen zamanlardan on birdeki yerini kaparsın. Bunun bir sürü örneği var abi. Kadro yapamayan oyuncuların ilerleyen zamanlardan star olduğunu milyon defa örneklerini gördük. Var yani. Böyle bir maçta ilk on bir çıkarırsan yedek oyuncuların bütün direncini koparırsın, kırarsın, bitirirsin. Hoca bize güvenmiyor, hoca bize inanmıyor, bizden bir bok olmaz. Şu maçta bile on bir başlayamıyorsak bize yazıklar olsun. Ya bütün özgüveni biter. Bunlar robot değil abi. Bunlar etli canlı kanlı insan abi. Hepsi konuşan, eden insanlar, hayatları var bunların, yaşıyorlar abi. O yüzden ben bu maçta sürpriz bir galibiyet bekliyorum ev sahibinden ama iki buçuk üç buçuk gol altına yakınım. Düşük tempolu üç buçuk gol altına gidecek bir maç olur diye düşünüyorum. Da iki gün önce de maç yaptı abi. Benim skor verdiğim tahmin bir bir. Mallorca Villarreal maçına geldiğimiz zaman da Villarreal bu hafta e, iki bir Real Betis'e kaybetti. Yani Real Betis'e kaybederken yani ben de ligin ilk tahmini ilk maçıydı galiba. Villarreal yener demiştim. Valencia bozuk demiştim. Ama çok pozisyon verdiler ya. Gerçekten yani bayağı pozisyon verdiler ama iyi oynadılar. Onu söyleyeyim. Şimdi kadroya bakalım abi. Kadroya bakarak konuşalım. Nerede? <laughs> Nerede? Burada. Şimdi mesela ben burada e, işte Öyle bir karar vermesi lazım ki diyor ki işte ben Parejo'yu oynatırsam, Morales'i de oynatırsam Parejo ve Morales aynı anda takımı çok, evet top ayağımızdayken çok iyi oynarız ama topu kazanma süremiz kısıtlanabilir diye düşünüyor büyük bir ihtimalle. Morales'i ikinci yere aldı. Ben olsam evet Gerard Moreno çok formda, Charlotte'ı kesemez, B N'yi kesemez ama mesela o bu sefer de ortadaki üçlüden birini keserse o e, direncini kaybedecek. Yani mecbur Morales kesiyor. Yoksa kadroya şöyle kesmeyebilir. İşte dört dört iki çıkar. Ortayı dörtler. Tam ortaya on numara parayı alır. Çizginin birine Levante'de oynadığı gibi kontra kovalar. Morales mesela bugün Morales'i e, Villarreal bir sıfır öndeyken falan altmışlar altmış beşinci dakikalarda oyunu alsam Morales defansın arkasına atılan her topta kaleciyle karşı karşıya kalır. Bunu Levante'de trilyon defa yaptı ki Levante düşmemiş Osasuna gibi. Tamamıyla kapanan bir Levante, savunma yapan bir Levante, kontra kovalayan bir Levante. Bunu yaptı, en sonunda düştü. Bu sene çıkar büyük bir ihtimalle. Ben e, ileride bugün Mallorca'da Vedat Muriç ve Larin var. İkisi de Türkiye'de Türkiye'den yolu geçmiş. İkisi de Türkiye'de oynamış. Çok da gol atmış. Özellikle Larin'in arka direk kovalaması geçen sene bunu fazlasıyla yaptı. Ee, o yüzden ben burada çok fazla taraf bahisine dalmayacağım ama deplasman takımı Villarreal'in gol atanı bir lira kırk kuruş veriyor. Bu çok güzel bir oran. Bunu değerlendirelim. Ben Villarreal'in Mallorca'ya gol atacağını düşünüyorum. Ee, Antalyaspor Konyaspor maçı gerçekten enteresan bir maç oldu bu hafta. Yani çok gollerin kaçtığı, kavganın çıktığı, kırmızı kartların çıktığı, gereksiz e, sezon başı kart olayı oldu. İşte e, yani penaltı kaçırmasaydı İstanbulspor dokuz kişi takıma maç kaybedeceklerdi. E, yani çok saçma sapan bir kavga, gereksiz bir mücadele. Hiç bence e, sezonun ilk haftası gerek yok abi. Şampiyonluk mücadelesi vermiyorsunuz. Şikarişi attı golü. Ayağının işiyle e, ceza sahası içinden vurdu. Yerden sert kaleci tutamadı. Ya Arnavut bir takımda da milli banko oynuyor. Konya'nın kadrosu iyi bir kadro. Ben geçen Konya'nın kadrosunu beğendim. İş yapar, içeride çok da can yakar, ben size söyleyeyim. Çok hızlı. Ama şeyi beğenmedim mesela. İyi, yani iyi hazırlanmamış. Yunus Mallı çok zayıf gördüm. Gerçekten vitaminsiz yani bir şekilde durum ve vaziyet forma üstünde gerçekten çocuğun üstüne forma giydirirsin gibi duruyor. Çok beğenmedim. İyi hazırlamamış kendini. Sezona da iyi gel gelmemiş. Zaten oynamadı abi. Adamı toplasan üç sezonda yirmi defa forma ancak giydi. Ya işte böyle olunca da kendini kaybediyorsun antrenmanla. İşte böyle durumlarda antrenmana saracaksın abi. İdmanlarda güçleneceksin. Kendini toparlayacaksın yani. Gerçekten hiçbir şekilde lige iyi gelmemiş. Ama ben özellikle işte Trabzonspor maçında verilmeyen penaltısı Antalyaspor'un ve çok pozisyon verdi Antalya'ya. Gerçekten fazlasıyla pozisyon verdi. Yani belki hani bir tane e, şeyin kaçırdığı bir gol vardı.
Muha- neydi? Muhammed miydi ya? Erdoğan, Erdoğan şeyden geldi ya abi, ne Muhammed'i ya. Sivas'tan gelen Erdoğan. Kaleciyle karşı karşıya kaçırdı. Topun dibine vurdu falan. Larsson var. İşte mesela bu, e, Buksa, Buksa mı? Sol ayak bu. Bir tane sert bir şutu var. Sol ayağı bana göre iyi. E, ikinci yarı Freddy girdi. Ya takım fena bir takım değil abi. Hücum eder bu takım. Zaten e, Antalyaspor'un tamamıyla mantalitesi hücuma yönelik. Bugün de Antalya'da çok nem var. Yani o beni biraz korkutuyor. Ciddi anlamda nem var. Ama ben deplasman takımı Konyaspor'un gol atacağım. Deplasman sıfır buçuk gol üstü bir lira otuz kuruştan oynanabilir. Bayern Münih, e, Werder Bremen Bayern Münih maçı. Werder Bremen Bayern Münih maçında da muhtemel kadroya baktığımda gerçekten insanlık dışı bir kadro. Forvetsiz oynayıp bu kadar gol atan Bayern Münih'in bugün Harry Kane gibi Avrupa'nın en iyi iki üç forvetinden birinin kupa maçının son yirmi dakikası oyuna girmişti. Girmesi enteresan olacak. Bugün kadroya baktığım zaman çizginin birinde Gnabry, çizginin diğerinde Sané, forvetin arkasında Musiala, ileride Harry Kane, Kimmich ve Lemar ama yani ben Goretzka tercih ederdim. E, defansta da yani Kim ve De Ligt oynayacak. Sol tarafta Alphonso Davies, sağda da Pavard, Benjamin Pavard. Ya bu çok iyi bir kadro ya. Ya bu kadronun bugün Werder Bremen'i dövmemesi futbola ihanet olur. bir lira otuz beş kuruş, bir lira otuz kuruş galibiyeti, bir lira yetmiş beş kuruş da handikaplısı. Al nereyse hangisini kullanırsan kullan. Ben bir lira otuz kuruştan büyük yüklü basarsam, kasayı kovalarsam Bayern Münih oynarım ama handikapa da gideceğini düşünüyorum. Bugün de gol yemeyebilir. Söyleyeyim, bu dörtlü savunma çok sert bir savunma. Burayı geçemeyebilirler. Ee, Nottingham Forest Sheffield United maçı. Yani iki takımın da maçını bu hafta izledim. Hem Arsenal maçını izledim hem de Crystal Palace maçını izledim. Baba çok pozisyon veriyorlar ya. Ve buluyorlar da. O yüzden bu maçın e, karşılıklı gol var olma olasılığı çok yüksek. Arsenal'e çok pozisyon verdiler ama pozisyon da buldular. Bu sefer rakip Arsenal değil, daha rahat pozisyon bulacak. Yani Sheffield United'ın da kendi evinde kaybetmesi, deplasmana çıkması. Ben yıllardır biliyorsunuz hastayım böyle deplasmanda kendi evinde kaybedip deplasmana sürpriz çıktığı maçlarda kesinlikle bir icraat yapıyordur bu takımlar. Ve bugün ben bu maçın da var olacağını düşünüyorum. Leeds United West Bromwich Albion. Ya Leeds United özellikle Cardiff maçını iki sıfırdan geldi ve maçı doksan dakika izledim. Ee, Erol, Erol Bulut'un takımı Cardiff iki sıfırı bulduktan sonra çok fazla arkaya yaslandı ve Leeds United devamlı hücum etti. Devamlı kaleye kadar geldi. Direkten döndü, vurdu, girmedi, avuta gitti. O golün geleceği belliydi. seksenlerden sonra Çok saçma sapan yerdeyken vurduğu bir golle iki iki yaptı Leeds United. Daha sonra kupa maçını kazandı. Bu hafta da favori çıktığı Birmingham maçını deplasmanda kaybetti. Bak söylüyorum, bu senenin çok can yakacak ve bende favori takımları. Bütün maçları izledim çünkü. Ipswich'te herhangi bir tehlike görmüyorum. Leicester City bu sene tekrar çıkabilir. Leicester City'ye dikkat. Southampton yüzde doksan dokuz çıkacak. Çok inanıyorum Southampton'a. Aynı şekilde Leeds United tekrar düştüğü gibi geri çıkabilir. Bu takımlara dikkat. Bak söylüyorum, Leeds United, Leicester City ve Southampton. Bununla üç saydığım takımın ikisi çıkacak. Hatta üçü bile çıkabilir. İkisi bir iki yapabilir. Biri de playoff'tan gelebilir. Dikkat. Ama en güvendiğin takım, bu takım kesin çıkar dediğin takım kim dersen ben Leeds United çıkar diyorum. Ee, bir tane beraberlik, bir tane mağlubiyetle başladı. Aldanmayın, gerçekten çok baskılı oynuyorlar içeride. Bugün öyle üçüncü hafta iki maçı içeride oynayacaksın. Rakiplerin çatır çatır kazanacak. Sen bir puanda kalacaksın. Daha ligin bu haftası, üçüncü haftası bir puanda kalmaya devam edeceksin. Yani iki puan olacaksın. Ön tarafta İsviçre'ler, Leicester'lar, bunlar gelecek. dokuzlar onlar puan yapacak. Bir anda on puan falan üçüncü haftada geriye düşeceksin. Toparlaması da geç olur. O yüzden stratejik maçlardan biri. yirmi yedi yıl aradan sonra çıkmış olduğu Premier Lig'den saçma sapan, yani Bielsa'yı göndermeselerdi kalabilirdi bu takım ligde, biliyor musun? Yani bazen e, mesela Nagelsmann'ın gidişi de Bayern Münih için iyi olmadı abi. Ben Thomas Tuchel'i çok beğenen bir adam değilim işte. Anlatıyorum gittikten sonra neler oldu. Ya, ya Bielsa'nın gitmemesi lazım. Bilmiyorum, belki kendi gitti, belki gönderdiler ama saçma sapan işler yaptılar. Çok iyi transfer. Rodrigo'yu aldılar. yüz milyon euroyu aldılar. Ya kadrosu da iyiydi, anlamadım. Düştü. Ama o sene Leeds, e, Leeds United tekrar çıkacaktır. İnanıyorum ben. Şu an Southampton'la beraber uzak ara ligin en iyi takımı. Kart bahisi önereceğim. E, hemen kart bahisine dönelim baba. Kart bahisinden de bize ekmek çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Kart bahisine geldiğimiz zaman da Felix Zwayer, ya çok fazla kart gösteren bir hakem ama yani ben şöyle kart çıkar diye düşünüyorum. O kadar hızlı bir takım ki Bayern Münih, yani durdurmak zorunda kalıp kart görebilirler. Formadan çekip sarı kart görebilirler. Yani o yüzden çok zor anlar yaşayacaklardır diye düşünüyorum. Ben bugün üç buçuk sarı kart üstünün iki lira on kuruş olduğunu, iki lira olduğunu gördüm. O yüzden bu maçta üç buçuk sarı kart üstü denilebilir ki Felix Zwaier'in de beş sarı kart ortalamasıyla oynadığını, yani oynattığını görüyorum. Baktığım zaman da Bundesliga'da oynadığı, oynattığı yüz yetmiş altı maçta dört virgül üç, Bundesliga ikide oynattığı altmış dokuz maçta dört virgül yedi, ee, Şampiyonlar Ligi'nde oynattığı otuz altı maçta beş virgül sekiz, Avrupa Ligi'nde oynattığı yirmi dokuz maçta dört virgül yedi yani gibi, e, Almanya Kupası oynattığı yirmi iki maçta dört virgül dokuz, üçüncü Lig'de oynattığı dokuz maçta dört virgül yedi. Yani oynattığı maçların ortalamasında dört buçuk sarı kartın altına düşmüyor. O yüzden ama ben üç buçuk sarı kart üstü oynayıp e, bu maçta iki lira on kuruştan parayı almayı planlıyorum. E, Valencia maçına gelelim. Hemen hızlı bir şekilde. Neredesin baba? Valencia maçına gelelim. Valencia Las Palmas maçına geldiğimiz zaman da burada da dört buçuk sarı kart üstü e, Alex bu e, Iglesias Villanueva hakem. Hemen istatistiğe bakacağız abi. kırk sekiz yaşında. Yalnız galiba La Liga'daki ilk maçı gibi görüyorum burada ya. Ee, kupa kupayı kupa maçına çıkmış. La Liga ikide doksan maça çıkmış. La Liga'da çıkmış abi. on dokuz maça. Kart ortalaması dört virgül yedi. Zaten bu maçın çok ben taraftarın çok ateşli olmasıyla zaten kafadan iki sarı kart kendi bağırıyor. O yüzden burada dört buçuk sarı kart üstü bir lira kırk kuruş oranından ben bu maçta dört sarı kart, beş sarı kart bekliyorum. O yüzden e, Villarreal maçında da mümkün olduğunca kart bahisine yönelebiliriz. Ya ben Las Palmas'ın da çok e, sert oynayacağını düşünüyorum. O yüzden beş sarı kart çıkabilir. Antalya maçında üç buçuk sarı kart üstü olacaktır diye düşünüyorum. Yani ya bilmiyorum ama yani hava biraz nemli. Ee, Ali Şansalan'ın da böyle maçlarda kart çıkardığını biliyoruz. Türkiye Ligi'nde kartlar biraz daha kolay çıkmaya başladı. O yüzden üç, üç buçuk sarı kart üstü, dört buçuk sarı kart üstü Antalya maçında da gelecektir. Sporting Lisbon maçına gelelim. Orada ne demişiz? üç buçuk sarı kart üstü demişiz. Bakalım oraya da. Sporting Lisbon geçen de vermiştim. Kart bahisi altı buçuk beş buçuk demiştim. sekiz dokuz sarı kart çıkmıştı. Yani e, burada da maçın hakemi Serrano Almeida beş sarı kart ortalamasıyla maç yönetiyor. La Liga birde çıktı. Yani La Liga, pardon, e, Portekiz Ligi'nde çıktı. yüz yetmiş iki maçtan kırk sekiz işte bu arada dört virgül altı. E, ikinci ligde çıktı yüz on iki maçta da yüz on yedi maçta da dört virgül yedi. Yani ortalama dört buçuk sarı kart ortalamayla oynuyor. Bugün zaten sert bir maç olmasını beklediğim maçlardan biri bu. Burada da üç buçuk sarı kart üstü bir kırk orandan denenebilir. Herkese bol şanslar diliyorum. İnşallah güzel bir gün geçiririz. Saygılar, sevgiler. Günümüz güzel olsun. E, bir şey daha söyleyeyim. E, lütfen rica ediyorum. Bunu yine her videoda elimden geldiğince söylemeye çalışacağım da biraz geç kaldım, unuttum. Tahminleri arkadaş çevrenize göndermeyin. Hata yaparsınız. Niye hata yaparsınız anlatayım. Sabah yedide kalktım. Saat şu an, şu an bir. on ikiye kadar iddaa çalıştım. Kan devan içinde kaldım. Ter içindeyim. Bak bu alın teri. Burada dört tane spot ışık tepemden vuruyor. Bir tane alttan vuruyor. Antalya sıcağı. Burası kapalı ofis. Odayı kapattım. Yani çok emeğim var. Sabahleyin kalktığımda tencere kaynamazsa, emeğimin karşılığını almazsam ya benim video çekme gibi bir hevesim, hırsım kalmayacak. Çok hızlı başladım, çok hırslı başladım. Allah şükür üyeler gelmeye ama sen bunu arkadaş çevrene al Ahmet bak bu adamı üye ol, bu adam iyi tahminci demeyip de Ahmet ya dur be oğlum kendine gel ya manyak mısın oğlum ben üye oldum paranı kaptırma dersen Bu sefer bana üye gelmeyecek. Bana üye gelmezse ben bu moral motivasyonumla tahmin vermeye devam edemeyeceğim. Ben söylüyorum, ben parayı her türlü kazanırım. İddiadan kazanırım, komisyondan kazanırım. Ben parayı her türlü kazanırım. Ama size ben para kazandırmak için gerçekten çok büyük mücadele veriyorum. Sizden tek ufacık bir ricam var. Emeğimi kimseye çaldırmayın. Bu kadar basit ya. Emeğimi kimseye çaldırmayın. Arkadaşına, teyzenin oğluna, halanın oğluna verme. Hata yapıyorsun. Oy kullanırken de diyorsun ya benim oyumdan ne olur, benim oyumdan, senin gibi herkes aynı şeyi düşünüyor. Bir oydan ne olur ya, bir oydan çok şey olur. Sen ver oyunu. Oy kullanmayacağım. Benim oyumdan ne olur? Var etrafında milyon tane var. Ben oy kullanmayacağım ya. Benim oyumla mı ülke değişecek? Lan Yalova bir oyla olmadı mı? Yalova. Oylar tekrar sayılmadı mı abi? Yalova'da oylar eşit çıktı. Ya daha basit bir örneğini vereyim. Futbolla alakalı Vefa Küçük'le ee, şey Vefa Küçük müydü lan? Vefa Küçük'le Aziz Yıldırım. Vefa Küçük müydü oğlum ya? Heh. Vefa Küçük'le Aziz Yıldırım Fenerbahçe başkanlığı için yarıştıklarında sadece bir oy farkıyla Aziz Yıldırım başkan olmuştu. Bir oy farkıyla ve tarihin, Fenerbahçe tarihinin değiştiği e, o seçimlerden biri. Yani orada herhangi bir biri hasbelkader yanlışlıkla o gün için birine kızıp karar değiştirse Aziz Yıldırım kanadında Vefa Küçük başkan olacaktı. Ya da birinin eli yanlışlıkla kaysa Vefa Küçük şampiyon başkan olacaktı. Yani bir oy çok değerli. Burada da şunu deme abi. Benim oy, ben versem ne olur? Ah abi nereden alınacak? Ya alınamayacak değil. Ya yarın üye gelme sayısı düşünce e, bu senin zaten tahminlere yansıyacak. Tahminlere yansıyınca anlayacaksın zaten senin yanlış, sen yanlış yaptığını. At yarış tahmininde bunu yaptım. Grubu kapatmam, siteyi kapatmam. Bir sıkıntı yok, devam ederiz. elli üyeyle devam edelim, yüz üyeyle devam edelim, az üyeyle devam edelim, devam edelim. O zaman, ama ne kadar verim alabilirsin? O yüzden rica ediyorum. Üstüne basa basa. Ya bunu tehdit gibi algılama abi. E, tehdit etmiyorum, yanlış anlama. Ama diyorum ki emeğimi çaldırma kimseye. Çok büyük emek veriyorum. Çaldırma kimseye. Tek ricam bu. Kimseye verme. Ahmet'e verme, Mehmet'e verme. Benim tahminlerim kimseye dağıtma. Öner ama dağıtma. Ki ben para kazanayım. Anladın mı? Yani düşünsene abi, sabahleyin bir kalkıyorum. dört saat çalışıyorum abi. Video çekiyorum falan. Hani var ya filmlerde olur böyle kum tık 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 saat sesi gelir böyle. Tık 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 tık. Ben abi şu an üye bekliyorum. Benim gözüm WhatsApp grubunda. WhatsApp'ta. Benim gözüm Facebook'ta. Benim gözüm Twitter'da. Ben devamlı akşama kadar bir üye mesaj atsın da üye olsun diye bekliyorum abi. Çünkü ben para kazanmam lazım. Geçim kaynağım bu ya. Sen mesela çalıştığın bir yerde lokanta işletiyorsan müşteri gelsin de bir kuru fasulye pilav yesin falan diye bekliyorsun ya. E ben de burada müşteri bekliyorum abi. Düşünsene bugün müşterinin gelmediğini. Yarın sabah nasıl kalkarım abi? Hangi? Çünkü para kazanmamışım. E yarınki hırsım ne olur? Ya bu tahminlere bir insanın üye olmaması gerçekten akıl sağlığını bozarsın. Sen yeter ki videoyu izlet. Arkadaş çevreni öner.
De ki böyle bir adam var abi. on bir yıldır bu işi yapıyor. Verdiği bütün maçtan neredeyse çoğu geliyor. İnanılmaz analizleri vardı ki var. Bak gelsinler. Görüşürüz babacığım. Seviyorum sizi.